Kızının erkek arkadaşı tarafından vurularak öldürülen kadın son yolculuğuna uğurlandı efendim. Talihsiz kadının bir buçuk ay önce evlat acısı yaşadığı, oğlunu trafik kazasında kaybettiği ortaya çıktı.
Açtı kapıyı. Baba
kırk yedi yaşındaydı Arzu Açıkgöz. on beş yıl önce eşini kaybetmişti. Bir buçuk ay önce ise oğlu trafik kazasında can vermişti. Kızının erkek arkadaşı tarafından katledildi.
Polis dışında kimse kalmasın alanda. Tamam tamam.
Korkunç cinayet Samsun'da önceki akşam işlendi. Katil zanlısı yirmi dört yaşındaki Mert Okumuş tartıştığı kız arkadaşının evine gitmişti. Kapıyı sevgilisinin annesi açtı. Yanındaki tabancayla kırk yedi yaşındaki Açıkgöz'ü öldürdü.
Açtı kapıyı.
Olay yerinden öldürdüğü kadının aracıyla kaçan katil zanlısı polis kovalamacası sırasında sekiz araca çarparak durabildi. Polisler etrafını sarınca da aynı silahla intihar etti. Kızının erkek arkadaşı tarafından öldürülen anne Arzu Açıkgöz bugün Ordu'da gözyaşlarıyla toprağa verildi. kırk yedi yaşındaki Açıkgöz üst üste trajik kayıplar yaşamıştı. Eşini ve oğlunu kaybetmiş, geride kalan kızıyla yaşama tutunuyordu. Tüm ailesini kaybeden genç kız annesinin cenazesinde taziyeleri kabul etti. Tabutunun başından ayrılmadı.